Arkadaşlar ponçikler dedeye gidiyorlar diyebilirim. Köye gidiyorlar. Onu düşersiniz. Artık büyüdüler, içerilerde durmak istemiyorlar. Ee, bilmiyorum, bir deneyeceğiz. Köye götürüyoruz. Bakalım orada e, durabilecekler mi? Orada geri büyük bir bahçesi var dedenin. Ee, orada duracaklar diyeyim. Artık evlerde durmak istemiyorlar. Yaz geldi, camlar şeyler hepsi açık. Ee, burası yüksek olmuyor. Yani düz ayak. Ponçik sen ne yaptın be? İyi misin? He? İyi misin? İyi misin? Daha önceleri hayvan baktım, bazı olaylar oldu. Bir daha dedim bakmayacağım. Yani belki de son olabilirdi.
Dur be dur. Topları nerede?
Ama poşete takılı kaldın, gidemezsin. <laughs> Poşete takılı kaldın. Siyah nerede?
Sarı nerede?
Sarı burada, sarı burada da siyah yok ortalıkta. Öteki kardeşin nerede?
Dördü birden. Hı hı. Nereye gidiyor? Anneannelerine gidiyor. Gezmeye mi? Kalıcı mı bilmiyoruz. Anneanneler isterse bırak.
Yağmura ve yağmura.
Ya senin sıfatınıza kurban ya.
Ne yapıyormuş bakalım. Hatta gidiyoruz gezmeye. Gezmeye gidiyoruz gezmeye.
Tamam anne.
Burada düşme tehlikesi yok. Yani bizim ev yüksek, e, üçüncü kat, e, düşme tehlikesi var, olmuyor. Yani sıkıntılı değilim. Burası e, yeşillik, trafik sorunu yok, araba yok, köy yeri, e, çok daha rahat edecekler inşallah. Zaten bize de o kadar uzak değil köy. on beş dakika, yirmi dakikalık yol. Başka videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.